Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde Çamlık Mahallesi'ne çok yakın bir konuma geldik. Tam müstakil, köşe başı, dev gibi bir havuza sahip, full eşyalı 6 milyon 650 bin TL'ye satılık olan bu villamızı bugün sizlere tanıtmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu anda liman yoluna çok yakınız. Hemen arka tarafımızda 50 metre mesafe ötede liman yolumuz var. Yan tarafta top sahamız var. Hemen sol tarafımızda yeni yapılacak spor kompleksi var. Bunların hepsi bu bölgeye bir değer katanlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada konum çok önemli. Denize, Didim 3. Koy plajına, sahiline buradan bizim ortalama 1,5 kilometre yürüme mesafesiyle mesafemiz var. Yani aracınıza buradan bindiniz, ortalama 2-2,5 dakika içerisinde direkt sahilde, plajda olabiliyorsunuz. Google'a yazabilirsiniz, internete yazabilirsiniz. Didim 3. Koy sahili diye yazdığınız zaman o plajı da, sahili de, denizi de göreceksiniz. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Orada sahile sıfır mekanlar da var. Aynı zamanda şimdi bizim bu arkada tanıtacak olduğumuz villamız burada bir siteye ait. Bir sitenin içerisinde tam köşe konumda kalan bir yer. Bakın 3 yol ağzımız var. Tam 3 yol ağzında burada gördüğünüz gibi köşe tarafında kalan bir müstakil villadır burası. Bölgede denize yakın bu civarlarda emsallere baktığımız zaman bu rakamlarda emsali olan villalar pek çok yok arkadaşlar. Şimdi konum çok önemli demiştik. Köşe başı olması, tam müstakil olması, site içerisinde müstakil bir villa olması, bunların hepsi çok büyük bir avantaj. Bakın burada havuzumuzu görüyorsunuz. Arkadaşlar dev gibi bir havuz var. Bizim sizlere şu anda Didim Efeler Mahallesi'nde 300 metre arsa içerisinde tanıtmış olduğumuz 12-15 milyonluk villalar bunun yarısı kadar havuzları. Onu söyleyeyim. Burada gerçekten yani 48 ya da 50 metrekare net olarak söyleyebileceğim bir havuz kullanım alanı var. Çok büyük bir yer yapmışlar. Bu da buraya artı bir değer katmış. Şimdi 3+1 full eşyalı bir villa gezeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Ortalama bir hafta önce de gelip burada çekim yapmıştık. O zaman dedik ki eşyaları beklemeyelim. Fırsat bir villa demiştik. Hemen gelip çekelim, tanıtalım demiştik. Şimdi eşyalar içeride düzenlendi. Temizliği yapıldı. Oturuma hazır hale getirildi ve şimdi gelip tekrardan bu haliyle de göstermek istedik. Evet Baran, şöyle bir dış cephemizi tekrardan bir bakalım. Baktıktan sonra içeriye doğru devam edelim. Şimdi burası arkadaşlar 22-23 yaşında bir site. Ama villamızın dış cephesini görüyorsunuz. Bakın dış cephede boya yenilemesi var. Aynı zamanda montalama yapılan yerler var.
Su giderlerinin hepsi gördüğünüz gibi alçıpanlarla kapatılmış. Villamızın birinci katına kadar olan mesafesi seramik olarak kaplanmış. Yani dış cepheye baktığımız zaman hiç yaşını gösteren bir villa değil diyebiliriz. Gayet bakımlı ve tertemiz olarak gözüküyor. Şimdi burada bizim bir bahçe payımız var. Aynı zamanda diğer tarafta da bahçemiz var. Şu arada arkadaşlar bir depo alanı yapılmış. O yüzden şuradan küçük bir geçişimiz var sadece. Biz buradan geçmeyeceğiz. Villamızın diğer tarafına doğru döneceğiz. Şöyle bir komple etrafını gezmiş olacağız. Şimdi burada da bir balkonumuz var gördüğünüz gibi. İçeriden dışarıya çıkış yapamıyoruz çünkü onun anahtarını bulamadık. O yüzden Baran sizlere buradaki balkonu da göstersin. Giriş katında bu şekilde büyük bir balkonun olması da yine büyük bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Komple demir ferforjeleri takılıdır. Bütün kapılarda, pencerelerde hepsinde demir parmaklıklarımız takılı, özür dilerim. Şimdi villamız iki cephesi de açık. Köşe başında olduğumuz için hem burada biz batı cephesine hakimiz hem kuzey cephesine hakimiz. İki tarafta da yolumuz var. İki taraftan da villamıza girişimiz var. Şimdi biz sizlere batı cephesinden giriş yaparak villamızın içerisine girmiştik. Bir de burada arkadaşlar direkt buradan liman yoluna bağlanabileceğimiz olan yoldan bakın burada 50 metre bilemediniz 100 metre mesafemiz var. Buradan geldiniz direkt hemen buradaki köşe başında kalan villanız size ait olan villadır ve iki taraftan da villanın içerisine girişiniz bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar bir de burada bir bahçe alanımız var. Bahçe alanlarımız oldukça yeterli, oldukça kullanışlı, güzel. Kış bahçemiz var. Burada bir depo yapılmış. Bakın komple betondan yapılan bir şeydir. Öyle basit değil. Çatısı bile burada mevcuttur. İçeride de kullanabileceğiniz yeterli derecede bir alanımız vardır. Bahçe alanı da buraya kadar devam etmektedir. Şimdi hemen buradan geçişimizi sağlayalım. Bakın burası komple kapatılmış. Normalde burası villanın hemen ön tarafındaki veranda veyahut da açık balkon alanı olarak geçerken burada eskiden mal sahibi ne yapmış arkadaşlar? Komple pergole yapmış üst tarafına. Bu pergole yaptıktan sonra da komple 3-1 tarafını da cam balkon ile kapatmış. Bunların hepsi sürgülü, açılabilir cam balkonlar. Bakın buradan çektiğimiz zaman şu anda gelmiyor tabii, kilitli. Bunların hepsi açılıyor. Tek tek katlanabiliyor. Aynı şekilde tek tek açılabiliyor. O yüzden açılır kapanır komple bir cam balkon pergole şu anda güncel maliyetlerle yaptırmaya kalksanız gerçekten baya baya yüksek rakamlar çıkacaktır. Yani tahmin ediyorum ki 120-150 bin lira arasında bir rakam çıkar orada size masraf olarak.
Şimdi villamızın içerisine girdik. Öyle çok büyük, çok geniş bir villa hayal etmeyin. Bahçe alanı ve havuzu oldukça geniş. Buna iddia edebilirim sizlere. Ama villanın iç kullanım alanları normal, standart bir metrekarelere sahip. Şimdi burada ortalama 35 metrekare civarında, belki bilemediniz merdiven boşluğu ve şuradaki kilerle beraber 40 metrekare civarında bir oturum alanımız var arkadaşlar. Girişte sol tarafta gördüğünüz gibi mutfağımız var. Mutfağımızda dolap kapaklarımız değişmiş. Dolap kapakların içleri de dahil olmak üzere komple değişmiş. Antrasit gri çerçevelerimiz var. Mermer eski tip mermer olarak kalmış. Bunu değiştirebilirsiniz yenilik olarak belki. Ankastre seti takımımız var. Bir tane buzdolabımız var. Yere halılar atılmış. Burada gördüğünüz gibi bir televizyonumuz var. Duvara monte edilmiş. Televizyon ünitesi, iki tane de burada koltuğumuz bulunuyor. Perdelerimiz zaten gayet kullanılabilir bir durumda. Klimamız takılı ve burada hemen kapının yan tarafında arkadaşlar bir kiler alanımız var. Onu da gösterelim istersen Baran. Küçük bir kiler alanı bulunuyor o tarafta. Mutfağın da bu arada burayı da gösterelim. Mutfağımızda da arkadaşlar komple spot aydınlatmalar üst taraflara atılmış. Aynı zamanda alt tarafta da spot aydınlatmalar var. Bunları açtığımız zaman da gayet güzel bir görüntü bizleri karşılıyor. Şimdi üst kata doğru çıkış yapalım. 2,5 katlı terası olan bir villa burası. Orta katta iki tane oda, bir tane ortak kullanım banyo, lavabo alanımız var. Hemen burayı bir inceleyelim. Şimdi burayı ben daha önce de söylemiştim. Ya tek bir cam ya da normal duşakabin açılır kapanır atılabilir demiştim ama henüz atmamışlar. Onu büyük ihtimalle yaptırırız pazarlıkta. Burada bir niş alanımız var. Banyo lavabo komple değişmiş. Bakın fark ettiyseniz fayanslara varana kadar komple değişmiş. Burada bir Hilton lavabo takımımız var. Seni bu tarafa alacağım Baran içeriye. Burayı da bir gösterelim. Burada bir Hilton lavabo takımımız var. Aynalı. İçini açtığımız zaman çekmeceleri bulunuyor. Burada ekstra bir dolap yapılmış. Burada klozetimiz var. Yine güzel bir penceremiz var. Büyük yapılmış arkadaşlar. Burada da termosifon yerimiz bulunuyor. Banyo lavabomuz oldukça geniş. Gayet güzel ve kullanışlı bence. Şimdi iki tane odamız var demiştik. Hemen bunları da hızlı hızlı bir bakalım. Çift kişilik yatak atılmış. Buraya arkadaşlar büyük komodinlerden bırakılmış. Tek bir tane bırakılmış. Burada herhangi bir giysi dolabımız yok. Ortalama diğer yan tarafa geçeceğiz Baran. Ortalama 9-10 metrekarelik bir oda kullanımı var arkadaşlar orada. İkinci odamız.
Bu tarafta bu odayı çocuk odası olarak değerlendirmişler. Yine iki tane tekli yatak atılmış. Ortaya bir küçük çekmeceli dolap bırakılmış ve sol üst tarafta da bir klimamız bulunuyor. Arkadaşlar bu odadan da dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkonumuz bulunuyor. Şöyle hemen burayı da gösterelim. Buradaki balkonda böyle karşılıklı masa sandalye atıp oturabileceğiniz tarzda bir genişliğe sahip değil. Dut ağacımız var. Bak dutlar burada kızarmaya başlamış. Büyük ihtimalle 1-2 ay içerisinde bunlar da olacaktır büyük ihtimalle. Bahçemizde envai çeşit meyve ağacı var zaten. Limon ağacından tutun zeytin ağacı, çam ağacı, girişte palmiyeler. Yani bunları da hafife almayın. Şu anda bir peyzaj yaptırmaya kalksanız gerçekten deli rakamlar tutuyor. Maliyetler o kadar yüksek ki artık en küçük ayrıntıyı bile sizlere mecburen söyleme gereksiniminde bulunuyoruz. Evet, orta katta iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanım banyo lavabo gezdik. En üst katımızda da arkadaşlar bir tane ebeveyn banyolu yatak odamız var ve yatak odasından dışarıya çıkış yapabileceğiniz bir teras alanınız bulunuyor. Ama burası özel. Yani burası böyle ortak kullanıma girmiyor. Çünkü bu odanın içinden geçiş yapıyorsunuz. Terasa çıkmak için maalesef misafirleriniz çok yararlanamaz bundan. Çünkü tamamen açık sistem yapmışlar. Bunu da inceleyeceğiz. Bakın burada bir ebeveyn banyomuz var. Buradaki ebeveyn banyosunun içerisi de komple yenilenmiş. Bakın fayanslarına varana kadar her şey değişmiş. Visan markanın gömme rezervuarı yapılmış. Burada köpük straforlar var arkadaşlar. Duşakabinimiz, Hilton lavabo takımımız hepsi mevcuttur. Çift kişilik yatağımız atılmış. Yine Altus markanın bir kliması burada mevcut. İki tane komodin bırakılmış. Burayı da hem teras hem de giyinme odası olarak tasarlamışlar. Bakın burayı da üst taraf komple pergole yapılmış. Yan taraflar buralarda arkadaşlar şu şekilde pimapenlerle yine açılır kapanır camlar eklenmiş. Bu camların da hepsini açabiliyoruz. Hemen arka tarafımızda videonun başında da söylediğim gibi burada bir spor kompleksi yapılıyor. Gayet büyük, çok faydası olacaktır buraya. Yan tarafta halı sahamız var. Hemen 100 metre ileriye çıktığımız zaman liman yoluna çıkıyoruz. Liman yolundan dümdüz aşağıya bağlandığımız zaman ise aracınızda ortalama 2-2,5 dakika içerisinde 3. Koy sahiline, denizine, plajına ve marinaya erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Konumuna göre, emsallerine göre gayet uygun rakamda bir yerdir. Masrafsız olarak sizlere sunuluyor. Videoda gördüğünüz her şey kalacaktır. Full eşyalı olarak burayı sizlere şu anda 6 milyon 650 bin TL'ye sunduk. Bu rakam üzerinden tabii ki de yüz yüze birebir pazarlık yapma imkanı sizlere sağlıyoruz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.